Baştan sona neyimiz var neyimiz yok anlattın. Aile içi bütün her şeyi işin içine kattın. Yani böyle şeyleri anlatmana gerek de yok. Biz anlatmaya başladığımız zaman piyasada kime ne yaptığın ne varsa hepsi ortaya zaten dökülür yani, anladın mı? Böyle şeyleri Instagram'dan, Twitter'dan konuşmaya gerek yok. Zaten konuşacak bu zamana kadar cesaretin olsaydı yüz yüze zaten konuşurdun. Bu kadar insanı böyle galeyana getirmene de gerek yok. Bizim bir şey anlatmamıza da gerek yok. Herkes her şeyi biliyor. O yüzden bence hiç uzatma. Aşkın adını daha fazla ağzına alma. Zaten onun şarkılarını da kendi kanalından yayınlamaya başlamışsın. Bunlar da çok saçma şeyler. Onun Vio'nun kanalından sizin şarkınız paylaşılıyor falan. Yani bunlar çok gereksiz şeyler. Bence bizim adımızı ağzına alma. Hiçbir şeyde insanlara anlatıp böyle demagoji yapmanın da gerek yok. Kendi yoluna bak ya artık, kop bizden. Bırak, sömürme bizim artık. Dinleyicimizi de takipçimizi de hiçbir şeyimizi sömürme. Sen ne zaman aç kaldın ki amına koyayım? Sen ne zaman aç kaldın yani, hiç hatırlamıyorum. Biz açlıktan böyle kırılırken, evimize kira parası ararken senin PlayStation 4 oyunları aldığını, PlayStation 5 için kuyruğa girdiğini hatırlıyoruz biz yani, anladın mı? Sen kendine yeni ayakkabılar alırken biz evimize yemek almaya çalışıyorduk yani. Sen bize direnin, ayakta kalın, güçlü olun derken evine yeni konsol oyunları alıyordun, yeni bisiklet, yeni motor alıyordun, bir şeyler alıyordun. Biz hep açlıklarla mücadele ediyorduk. Senin savaştığın, senin insanlara ters düştüğün zaman onlarla kavga etmeye biz gidiyorduk. Sen evinde oturuyordun. Sen ne zaman bizim arkamızda durdun ki? Ne zaman bizim arkamızda abi gibi durdun da şu an böyle 1,5 saat açıklama yapıyorsun ya. Kapat ya artık, git çık buradan amına koyayım. Selam arkadaşlar. Az önce bir story ile denk geldim ve o yüzden bu videoyu çekiyorum. Bu zamana kadar kendisi hakkında hiçbir tane bile cümle, bir tane video, bir tane tweet paylaşmamış bir insan olarak söylüyorum. Bu işlerin bu raddeye gelmesindeki en büyük sorumlu sensin. Oradaki çocukların sözleşmeyi imzalarken avukata okutmak istediğinde sözleşmeleri avukata okutmayan ve kendi hatırını gönlünü koyan kişi de sensin. Bu kadar insanı oraya bağlayıp onların hayalleriyle oynayan da sensin. Arasındaki patronla arasındaki iletişimi kesip her şeyi kendi üstüne göre şekillendiren de sensin. Bizim MOB ile sorunlarımız oldu olmadı, bunları hiç piyasaya yansıtmadık. Ama bu geminin ilk terk edeni sendin. Bu gemiye insanları alan da sendin. Ve biz şu an olduğumuz bu durumdan kendi kafamızla kendimiz sıyrıldık. Senin yaptığın, senin arkandan konuştuğumuz, senin suratına konuştuğumuz, senin hakkında söylediğimiz hiçbir şeyi kimseden gizlemedik. Sen çok iyi biliyorsun kimseden korkumuzun olmadığını. Hatta bizim nelerle nelere kafa tuttuğumuzu da sen çok iyi biliyorsun. Bizi bu şekilde karşına alma bence. Bence kimseyi karşına alma bu durumda. Çünkü en haksız sensin. Bu üç taraf varsa üç tarafın en suçlu insanıdır sensin aralarından. Bence bu şeylere burnunu sokma. Bize kattıklarının için gerçekten çok minnettarız bu konuda. Ama sadece kattıklarınla kalıp bizden hiçbir şey almasaydın çok daha iyiydi. Bizden aldıklarınla da sen çok minnettarsındır diye düşünüyorum. Herkes kendine çok iyi baksın arkadaşlar. Kimse bizim ilişkilerimize, bizim işimize, bizim ailemize kafasını sokmasın. Allah'a emanet olun.